Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı, huzuru evleriniz olsun. Rabbim, büyük bir acı yaşadık. Çok büyük bir deprem, çok büyük bir afat, çok büyük bir, çok dille anlatılamaz yüzyılın böyle bir şey olmamış, böyle bir deprem. He, bizler depremi yaşadık bin dokuz yüz seksen üçte ama bir Erzurum yıkıldı. Böyle on şehir yıkılmadı ki. Acılarımız çok büyük arkadaşlar. Hepimizin içi yanıyor. Ben bugün üçüncü gün. İnan ki, inanın Allah'a ki hepiniz aynısınız. Hepimizin onlar kardeşlerimiz. Onlar e, Türkiye'mizin vatandaşı, insanımız. Hepsi bizim. Hepsi bizim. O acı hepimizin. Cenab-ı Allah'tan bu acıya bir an önce yaralarımızın sarılması için, yaralarımızın iyileşmesi için, ölenlerimize Allah'tan rahmet, Allah'tan rahmet, Allah'tan rahmet istiyorum. Kalanlarına da başları sağ olsun. Rabbim acılarını hafifletsin. Yaralarımıza Cenab-ı Allah'tan acil şifa. Çok can kaybı var. Çok yaralı var. Çok mağdur var. Onlar hepsi bizim. Elimizden gelse, ben deseler ki gel gönüllü olaraktan, vallahi de giderim, billahi de giderim. Bin kişiye yemek bile çıkarsa, gel ki çıkaranımız çok, yardım edenimiz çok. Allah hükümetimizden, insanlarımızdan, vatandaşımızdan, Türkiye'mizden Allah razı olsun. Çok e, çok iyiler, çok yardımseverler. Hepimiz yardım, elimizden gelene kadar yapıyoruz ama daha fazlasını yapmak istiyoruz. Sağlık Bakanı açıklama yapmış, hani çocuklardan gönüllü olaraktan annelik yapabilirsiniz, alabilirsiniz, başvurabilirsiniz. Ben de araştıracağım. Öyle bir şey varsa bir çocuk alacağım. Gönüllü anne, onu büyütmek istiyorum, bakmak istiyorum. Ne kadar bana verirlerse tabii ki. Ne kadar sonra alırlarsa, yani bir gün bile olsa bakmak istiyorum. Çünkü çok zor. Biz o depremi yaşadık. Biz onu biliyoruz. Ben o zaman on iki on üç yaşlarındaydım o depremde. Çok zor arkadaşlar. Bu yara hepimizin. Bu Türkiye hepimizin. Bu devlet hepimizin. Hepimiz el birliğiyle gerek buradan yardımlarımızı toplayarak ulaştıralım. Gel ki o yaralar sarana kadar ufak da olsa, az da olsa, bir tane de olsa yardım edeceğim. Evvel Allah'ın. Hepimizin çok acı. İnan ki bugün üçüncü gün. Şu hepimiz, gel ki hepiniz aynı. Biz şimdi ben konuşma yapıyorum ama burada hepiniz aynısınız. Hepimiz, bütün Türkiye, bütün yurt dışları Hepsinden Allah razı olsun. Yardımlar akın akın. Ee, çıkarma ekiplerimiz, Sağlık Bakanlığımız, polisimiz, askerimiz, sivil vatandaşımızdan Allah razı olsun. Böyle günlerde hep varız. Hiç kimseyi yalnız bırakmak istemeyiz arkadaşlar. Bizler Ankara'da, Gaziantep, Urfa, Adıyaman, Maraş, e, Malatya, ne bileyim on şehir demek ne demek? on şehir. Çok büyük acı. Rabbim bir daha böyle bir acı bizlere göstermesin arkadaşlar. Çekim çekmeyeceğim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. altı gün yas ilan edildi. altı gün YouTube çekmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi sizlerle konuşmak için içim yanıyor, içiniz yanıyor. Birbirimize derdimizi söylememiz gerekiyor. Yardımlaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Bitiyorum, biliyorum ki Türkiye'miz tek yürek çalışıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Elimizden geleni yapalım. Yardım yerlerine ulaştıralım. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ettim. Acılarımıza Rabbim sarsın bir an önce. Acı hepimizin, acı Türkiye'mizin. Yeri gök kan ağladı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Rabbimden dualarınızı, dualarınızı esirgemeyin. Evlerimizden dua edelim. Açalım, okuyalım, dua edelim. Bir nebze de olsa Rabbimin gönlüne hoş gider. Böyle bir afat daha göstermesin. Tuyu bitmemiş çocuklarımıza bu acıyı Rabbim tattırmasın da. Son olsun bu depremler. Son olsun bu acılar. Allah'a emanet olun. Hepinizi kucak dolusu sevgiler, saygılarımla şükran, şükran ederim. Allah yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.